çok zor. Orada iyi ki varsın.
Sağ olun.
Bu köstebek konusunda da haklı olabilirsin. Demem o ki bence sen ve ben bu işi hallederiz. Ama sana daha çok ihtiyacım olacak bundan sonra. Ne dersin?
Bekir. Bekir ne olacak?
Bekir için başka tasarruflarım var, hiç merak etme. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Güzel.
Sonra işte Adem abi basmış mekanı.
Tek başına mı girmiş?
Aynen. Yani Timur Bey de gitmiş ama Adem abi zaten Yasemin Hanım'ı çoktan çıkarmış mekandan.
Ulan herif harbi kahramanmış ha. Bekir abi bu adam neymiş ya?
Ha, öyle öyle. Büyük adam. Timur Bey?
Bekir. Günaydın beyler.
Günaydın.
Günaydın Timur Bey.
Gel yürüyelim biraz.
Tabii.
Bekir. Bundan sonra bütün güvenlik işlemleri, organizasyonlar Adem'e sorulmadan yapılmayacak. Sorumlu o.
Timur Bey, merakımı bağışlayın ama bir yanlışım mı oldu?
Yok. Olmadı. Sen bana diğer tarafta daha çok lazımsın. Adem'in kafası çok çalışıyor. Karıştırmasın şimdi oraları. Biliyorsun asla şüphelenmemesi lazım. Ayrıca o kadar iyi tanımıyoruz. Onu uzak tutmak da sana düşecek. Anlaşıldı mı?
Tabii Timur Bey. Siz nasıl emredersiniz.
Güzel. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kahve getirdim size. Az önce konuşamamıştınız.
Teşekkür ederim.
Ben çıkayım, rahat rahat konuşun siz.
Eyvallah baba. Kolay gelsin.
Alo.
Ben sana güvenmiştim. Nasıl kazık atarsın ya?
Yasemin?
Ya Adem gelmese beni öldürecektiniz.
Benim de haberim yoktu ki. Kunduzi'nin alt yemesi hepsi.
Tamam, tek derdimiz o değil şu an. Seni biliyorlar. Yani git saklan bir yerde.
Biliyorlar mı? Bir tek beni mi?
Evet, şu an bir tek senin ismin geçiyor. Seni bulurlarsa her şey ortaya çıkacak.
Allah kahretsin ya.
De bir an önce saklan, tamam mı?
Tamam, tamam Yasemin, tamam.
Abi, bu kurtarma operasyonu bayağı işimize yaradı. Timur Bey'in güvenini kazandım artık. Beni sağ kolu yaptı.
Çok iyi. Böyle devam.
Bir de bu kuzen işi vardı ya. Şu Yasemin Hanım'ın kuzeni. Ahmet Toksöz. Onu bulmamız lazım. Ondan almam gereken cevaplar var.
Tamam. İlgileniyoruz. Buradaki misafirimize de bir sorarız bakalım.
Tamam.
Bizimkiler her yere bakmış abi. Evi, mahalleyi, her yeri talan etmişler. Hiç kimse görmemiş.